Bundan bir süre önce, kısa bir süre önce bana telefon ederek Keçiören'de Kent Konseyi toplanacağını ve bir konuşma yapmamı istedi. Ona dedim ki yani Keçiören konusunda konuşamam. Çünkü Keçiören'i bilmiyorum. Bilmediğim şey hakkında konuşmam doğru olmaz diye kaçmaya çalıştım. İzin vermedi ve beni konuşmayı kabul etmeye zorladı ve kendisinin de anlattığı gibi Türkiye'de belediyecilik 31 Mart seçimlerinden sonra bir yeni döneme giriyor. Şimdi bu giriş sırasında karşılaşılan problemleri tartışmaya çalışacağım. Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Önce hangi bilgiyle, hangi kadrolarla, hangi temel sorunları çözmeye çalışıyoruz? Bu sorularla yüzleşmemiz gerekiyor. Acaba yeterince bilgimiz var mı? Kentimizi yeterince tanıyor muyuz? Hangi bilgi dediğimizde o bilginin türlerinin neler olduğu, hangi tür bilgiyi bildiğimiz, hangi tür bilgiyi bilmediğimizi ve bu bilmeden verdiğimiz kararların sonuçlarını ki başkanım gayet güzel bir şekilde bir önceki dönemden kalan sorunları anlattı. Şimdi bir dönüm noktasındayız ve bu dönüm noktaları tabii çok kıymetli noktalar. Buralarda dönüm noktalarında ne kadar doğru yola girerseniz o kadar yol alırsınız. Yanlış yola girerseniz terse gelişir. Nedir dönüm noktası dediğim şey? Bu dönüm noktalarının bir ucunda 31 Mart seçimlerinde sosyal demokratların büyük bir sayıda belediye kazanması ve belediyeler birliğini kazanması bir anlamda Türkiye'de önümüzdeki yıllarda sosyal demokrat belediyeciliğin değerlerinin hakim olduğu bir belediyecilik uygulamasına girecek demek. Diğer taraftan bence çok önemli olan bir farkındalık var. Biraz önce başkanım anlattı.
Planlamalar bir felaket haline gelmiş durumda. Daha önce yapılan planlamalar bir felaket haline gelmiş. Niye bu felaket haline geliyor? Çünkü bu planlar bizim plancı terminolojisinde kapalı plan dediğimiz planlar. 20 yıl için belirli ne olduğu belirsiz tahminlere dayanan kararları sabitleştiriyorsunuz, müktesep hak haline getiriyorsunuz ve şehrin başına bela ediyorsunuz. Bu çizgide devam edemeyiz, kapalı plan çizgisinde. Özellikle kentlerimizin büyüme hızının çok düştüğü bir dönemde kapalı planlar bir felaket olur. Onun için ben son zamanlarda bir açık plan diye bir kitap yazdım. Türkiye'yi bu konuda tartışmaya çağırıyorum. Biz katılıma açık, kararları dondurulmamış, her an kentin karşı karşıya bulunduğu fırsatları değerlendiren, yeni tehditlere karşı karar alan açık plan diye bir plan gelişmesi öneriyoruz. Bir anlamda demokratik bir yönetim iddiasında bulunan belediyeler açık planları hem içinde bulunduğumuz gelişme noktası, yani artık kentleşmemiz durmuş, kentler yavaş büyüyor. Bu noktada katılımcılığı kabul etmişiz, benimsemişiz. Şimdiye kadar bugünkü toplantıda hep bunu gördük. Bir demokrasi açığı yaratmayan bir yönetim yaratmak istiyoruz. Bunu başarabilmek, demokrasi kültürümüz bakımından açık plana geçmek önemli. Şimdi acaba bunu nasıl başarabiliriz? Seçimleri hatırlayalım. Bu son seçimlerde ve daha önceki seçimlerde hakim olan söylem şuydu. Diyorduk ki bu seçim bir hizmet yarışıdır. Her aday diyordu ki ben bu hizmet yarışına giriyorum. Hizmet yarışı iddia seçimi kazanmak istiyorum. İlk bakışta bu çok doğru bir söz gibi görülür. Biraz düşünülürse bunun eksik olduğunu görürüz.
Bunun üstünde durmak istiyorum. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Belediye hizmetleri dediğimiz kanunda yazılan, sanıyorum 75 kadar olan, bayağı sayısı çok olan kamu hizmeti var. Tabii bunların birçoğu altyapı yapılması halinde üretilebilen hizmetler. Ve bütün tartışmamız şunun üstünde. Vatandaşın bu hizmetlerden yararlanmasını kolaylaştırmak için yarışıyoruz. Acaba bu doğru mu? Evet, tabii hizmetleri üretilmelidir. İnsanlar tüketici olarak bunlardan rahat yararlanabilmelidir vesaire. Ama bu seçimlerde kentin kendisi için hiçbir şey söylemiyoruz. Şimdi burada bizim belediyecilik anlayışımızın hizmette yarışmaya yönelmesi tabii yapılmalıdır ama yetmez. Kentin yapısı, komünite oluşturup oluşturmaması ve bunun performansı konusunda da yarışmamız gerekir. Şimdi bir anlamda biz şöyle şehir hakkında, şehrin yaşam kalitesi hakkında bir şey söylemediğimizde şehrin bu konulardaki oluşmasına razı oluyoruz demektir. Şimdi bir anlamda bugün şöyle bir ortamdayız. Belediyecilik anlayışımızın ve plan anlayışımızın yetersizliği konusunda bir farkındalığımız var ve seçim sonucunda da çok büyük bir değişme yaşanmış. O zaman ben bugün konuşmamda şu iki sorunun bu dönüm noktasında çok acil olduğunu düşündüm. Çünkü belediye başkanlarımız seçildiler, coşkuyla, heyecanla geldiler. İki tane soruyla karşı karşıyalar. Birisi, bu kenti yönetecek bilgimiz var mı? Kadrolarımız ne kadar yeterli? <clears throat> Şimdi bu konuyu, sağ olasın hocam.
Şimdi bu iki konuyu açacağım. Hangi bilgiyle karar vermek ve eylem geliştirmek durumundayız? Bu soruyu belki şimdiye kadar pek duymadığınız bir şekilde biz kenti yönetirken kaç türlü bilgi kullanıyoruz? Hangisi kıt, hangisi bol konusunda bir yorum yapacağım. Biz genellikle bir yönetici dört tür bilgiyle çalışmak durumunda. Bunu çok tartışmadığımız için size yabancı gelebilir ama hemen kavrayacaksınız. Bunlardan birincisi, öyle bilgiler vardır ki, genellikle biz bunlara bilimsel bilgi diyoruz, her yerde ve her zaman geçerlidir. Bu bilgilere teknik tabirini kullanmak isterseniz nomotetik bilgi diyoruz. Mesela fiziğin, kimyanın, ekonominin bilgileri her yerde her zaman geçerli bilgidir. Ve bu bilgi aslında tabii çok değerlidir, eyleme yol gösterir ama yetmez. Çünkü her yerellik bir özgün tarafa sahiptir. Bu özgünün bilgisi değildir. Özgün olmayanın bilgisidir. Bir ikinci bilgi var. Türkiye'de genellikle farkında olmadığımız ve tartışmadığımız ikinci bir bilgi var. Buna yerelin bilgisi diyoruz. Bu yerelin bilgisi ders kitaplarında yazmıyor. Şimdi yerelin bilgisi ne? İdeografik bilgi, birisine nomotetik bilgi denirken ikincisine buna ideografik bilgi deniyor. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Yerelin bilgisi demek bizim tartışmamız için yeterli. Ama bu yerelin bilgisi, iki türlü yerelin bilgisi var. Bu yerelin bir tanesi araştırma yapılmış, o yerel incelenmiş, arkasında bilimsel desteği olan, kitabı yazılmış bir bilgi. İkinci bilgi farklı bir yerel bilgi. Okuma yazmayı da belki gerektirmeyecek, o yerde yaşayarak, o yerin coğrafyasını yürüyerek, öğrenerek, insanlarını tek tek tanıyarak elde edilen bir yerelin bilgisi var.
Şimdi burada şeyle karşı karşıyayız. Önemli, tabii orada yaşayanların bilgisi her halükarda oluşuyor. Bunun eksikliği diye bir şey olamaz. Ama yerelin araştırılmış bilgisi yok. Burası tamamen açık. Şimdi bakın, bu ne demek? Şimdi size bir örnek vereceğim. Türkiye'de 26 tane bölge kalkınma ajansı var. Onlar çalışma yaptılar. Niye bölge planı yapıyoruz? Özgün bir şey çıksın diye bölge planı yapıyoruz. Yoksa merkezde bazı kararlar var. Ya 26 şeyi, çalışmayı yan yana koyduk. Bunlar birbirinin aynı. O zaman niye bölge planı yaptık? Çünkü bunlar ideografik bilgiyi, yerelin bilgisini kullanmıyorlar. Genel, her yerde geçerli bilgiyi kullanınca bütün planlar da birbirinin aynı oluyor. Şimdi bakın burada eğer biz yerleşmelerimize kimlik kazandırmak istiyorsak, özgünün bilgisini kazandırmamız gerekiyor. Ve bu da belediyelerin bunu kendisini görevli hissetmesi diye söylüyorum. Ankara'nın araştırma açığı var İzmir'e ve İstanbul'a karşı. Şimdi burada yerelin bilgisinin oluşturulmasının çok değerli, açıkça sonucunu görmezsiniz bir adım sonra bu olacak diye. Ama bu öyle bir birikim ortaya çıkarır ki performansını yükseltir. Tabii bir dördüncü bilgimiz var. Bu dördüncü bilgimize tasit bilgi diyoruz. Tasit bilgi şu: yazılamaz, anlatılamaz bilgi. Mesela bisiklet kullanmayı birisine bakarak hemen öğrenen, o bilgiye tasit bilgi diyoruz. Bir işi yapacaksa orada çalışandan doğrudan etkileşerek elde edilen bilgi. Şimdi bakın bu işi daha <laughs> uzatmayacağım, zamanım şey ama şu hissi vermek istiyorum. Yerelin bilgisi diye bir şey vardır. Belediyenin görevleri arasında bu da bulunmalıdır. Teşvik etmelidir, geliştirmelidir. Oranın özgünlüğü ancak öyle olur. Bugün mesela ben bugün Ayvalık'ta bir toplantıda olacaktım, sonraya kaldı. Ayvalık'ı için bilgi aradım. Tarihsel bilgi dışında günümüze ilişkin hiçbir bilgi yok. Şimdi belediye başkanı olarak seçildiniz. Bilgisi olmayan bir belediyesinde yaşayanların bilgisiyle bilgileniyorsunuz. Tamam, bu kapıyı kapadım. Şimdi ikinci kapıya geliyorum. Şimdi bu ikinci kapı kadrolar. Tabii her belediye seçildiğinde siyasal olarak işte bir değişim olduğunda yeni gelen kişi bir kadrolaşma hareketine yahut kendisiyle beraber çalışacak kişileri saptamaya çalışır. Ama biliyoruz ki zaten bu gelecek kişilerin sayısı azdır. İnsan kaynakları yönetimi diye bir alan var. Oradan gelen uzmanları bunların sorumlusu haline getiriyoruz ve işi çözüldü sayıyoruz. Halbuki iş çözülmüyor. Burada birkaç mesele var. Birincisi, insan kaynakları teorisi ki management teorinin bir parçası olarak gelişen firmanın yetenekli insanlarla donatılmasını sağlayan bir doktrin yahut bir teori. Bu teori bir şeyi varsayıyor. Yeterli sayıda yetişmiş adam vardır ve bu yetişmiş adamlar içinden en doğrusunu seçip yöneteceksin. Yeterli adam yoksa bu teoriyi at çöpe. Durum bu durumdur. Şimdi yeterli olmadığını bildiğin kişilerle başarılı nasıl olursun? Bütün mesele insanların nasıl bir işte çalıştıkları meselesidir. Şimdi benim yaklaşımım gerek bilgi konusunda gerek kadro konusunda var olan duruma hapsolmamak, yönetim sırasında bunların kalitesinin gelişmesini sağlayacak bir yönetim biçimi geliştirmek. Siz yetişmiş adamı almaktan çok Yetişebilme potansiyeli yüksek adamı alıp iyi bir yönetim altında yetişmesini sağlamak durumundasınız. Bu kaçınılmaz çünkü yok. Hazır olsa oradan alalım. Hazır yok. Onu yetiştireceğiz. Tamam. Şimdi bu iki konuyu daha da uzatmayacağım. Yalnız burada bir noktaya koyacağım. Başkan da dedi, bu danışmanlık meselesi. Tabii bir yerde bir eksik varsa bunu danışman olarak kapatacaksınız. Ama yine danışmanlık konusundaki teori bence eksik. Bu teori şunu diyor, danışmanlık konusundaki teori. Bir iktidar vardır, o iktidarın bir sahibi vardır. Bir görevi birisine verir, onun karşılığını da profesyonel olarak karşılığını da verir. Çıkan sonucu kendi iktidarının ona verdiği yetki içinde uygulayıp uygulamayacağına karar verir. Ve diyelim ki uygulamadı. Ne oldu? Bu araştırma 6 aydı. 6 ay kayboldu. O zaman bu danışmanlık kuramı doğru değildir. Bunun yerine şöyle bir danışmanlık kuramını çalıştırmak gerekir. Ben çok belediye başkanına danışmanlık yaptım. Vedat Dalokay'dan <laughs> günümüze kadar. Şöyle bir ilkem var. Ben başkanla beraber çalışarak raporumu yazmak isterim. Kendi başıma çekilip evimde yazmak istemem. Çünkü başkanın problemini ben bilmem. Başkan da benim problemimi bilmez. Biz bu arada hiç ilişki kurmazsak bunun uyuşması tesadüftür. Halbuki başkanla danışman birlikte çalışarak birlikte bir şey üretiyorlarsa ürettiği an bu uygulamaya girer. Çünkü burada zaman diye bir şey yoktur. Oydaşma ürün üstünden değil, süreç üstünden gerçekleştirilmiştir. Şimdi bakın buralarda birçok fırsat var karşımızda. Yani şöyle bir şey, bakın gerek bilgi konusunda gerek kadrolar konusunda şöyle bir vaziyet alıyorum. Üretilmiş çaresizliğe teslim olmam.
Çünkü çarem vardır. O çare muhtemelen benim yönetim biçimimin becerisiyle ilgilidir. Orada o uzmanla iktidar sahibi bir anlamda karşılıklı bir iktidar bölüşmesi söz konusudur. Ama iktidarımı koruyacağım diye bunu bölüşmeyip, kıskançlıkla saklayıp zaman kaybetmenin de hiç alemi yoktur, 6 ayı kaybetmenin. Evet, burayı da bitirdik. Toparlayacağım. Şimdi üçüncü konuya geliyorum. Onu kısaca bitireceğim. Şimdi başta bir şey dedim. Dedim ki bu seçimlerde kent yoktu. Kent kalitesinin nasıl olacağı yoktu. Onu nasıl yapacağız? Üçüncü sorum. <laughs> Eğer hizmet yarışının ötesinde bir şey söyleyeceksek bunu nasıl söyleyeceğiz? Bugün buradaki bütün arkadaşlarımızın, her konuşanın vurguladığı gibi bir demokrasi arayışı içindeyiz. Biz iktidarı bölüşmemek adına, ki bunun hiçbir anlamı yok, katılımcılığı engellersek bir yaşam kalitesi üretemeyiz. Yaşam kalitesi bir yerde olan bir şey değil. İnsanlarla konuşularak yaratılan uzlaşma üstünde olan bir şey. Verili bir şey değil. Oydaşmayla oluşturulmuş bir şey. Onun yolunu tıkayamam. Şimdi burada en kritik konu şu. Kamusal alan nasıl bir kamusal alan? Kamusal alanda nasıl bir demokratik etkileşme olacak? Bu yaşam kalitesinin ne noktada nasıl olması gerektiğini belirlediği gibi, bu aynı zamanda bu katılımcılık yolu yetkinin kötüye kullanılmasını denetleme mekanizmasıdır. Kamu alanında bunun tartışılması. Niye kapalı plandan açık plana geçiyoruz? Kapalı kapılar altında uzun vadeli bağlantıları ortadan ve siyasetin pazarlık konusu olmaktan çıkarmak istiyoruz. Burada keseyim. Yani böyle bir şeyleri, birkaç noktayı topladık.
Çünkü belediye başkanı olmak çok zor bir iş. Çünkü bu kadar çok konuyu, bu kadar halkla iç içe, her an hesap vererek yürütmek hakikaten çok zevkli ama çok da zor bir iş. Bu kadar aklıma gelenleri söyledim. Tabii konuştukça bu gelişir.